Nasıl olsa çocuğumuz yok. Bizim boşanmamız o kadar zor değil. Aramızdaki sevgi saygı da kalmadığına göre gel şu işi uygar insanlar gibi çözelim.
Bak, öncelikle şunda anlaşalım. Seninle boşanmayacağız, tamam mı? Bütün planlarını buna göre yap Selma. Ben sosyal yaşamımda böyle bir değişikliği riske edemem.
O ne demek İhsan?
Bu boşanma olayı gerçekleşirse çevremdekilerin tepkisi hiç de iyi olmaz. Hemen yakıştırmalar başlar. Yok şunun için boşandı, yok bilmem kime aşık oldu falan filan.
Sence aynı şey benim için de geçerli değil mi?
Nasıl yani?
Yani benim de birine aşık olup senden boşandığımı düşünmezler mi?
Hı? <laughs> Saçmalama.
Doğru. Saçmaladım.
Buyurun, geçmiş olsun.
Selam Bahadır Bey. Merak etmeyin, hasta falan değilim. İlaç almaya da gelmedim. <laughs>
O zaman merak ettim.
Telefon etmeye geldim Bahadır Bey. Mümkün mü acaba? Jetonum kalmamış da.
Rica ederim, buyurun, yukarıdan açın.
<laughs> Çok mersi.
Hı hı.
Efendim. Aa, <laughs> şey... Yanlış efendim. Ya <laughs> yanlış. Yanlış dedim ya. <laughs> İyi günler.
Ee, yine karısı evde herhalde. Uf. Affedersiniz.
Aa, rica ederim.
İnsan eğer mutsuzsa niçin o evliliği sürdürür?
Anlayamadım.
Boşanma diye bir müessese var, öyle değil mi?
Tabii, doğru. Eğer evlilik bitmişse sürdürmek anlamsız. Ama erkek olsun, kadın olsun çok kişi bunu anlamak istemiyor. Üstelik bazen de çocukları öne sürüyorlar. Bazılarının ise çocuğu da yok. Öyleyken bu evliliği sürdürmekte ısrar ediyorlar. Oysa hayat geçip gidiyor.
Ne kadar doğru söylüyorsunuz. Ne kadar olgunsunuz.
Sağ olun.
Neyse, sizi çok meşgul ettim. Ben gideyim artık.
Peki Nilgün Hanım.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Ha, bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Karını seviyorsan çapkınlık yapma. Gözün dışarıdaysa o zaman da boşan. Yalan mı be?
Ha? Evet, doğru.
Buyurun. Kim dediniz? Ee, Sedat Bey mi? Ee, burada öyle biri yok.
Evde miydi? Affedersin.
Ee, güle güle.
Aynı kadın herhalde. Aptal, bir numara çevirmesini bilmiyor.
Numara çevirmesini bilmek lazım.
Sen ne demek istedin?
İşin içine bir takım numaralar karışınca zaten o evlilik bitti demektir İhsan.